Arkadaşlar bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün to- top oyunu oynuyoruz. Top sekteyeceğiz arkadaşlar. Birlikte birlikte çok iyi top sekteyeceğiz. Ben, se ben kimi sektim lan? Boş ver git. Şimdi daha yeni başladık oyuna bakıyoruz. Oh! Kale var. Kale? Bu ne oldu? Ah. Gel bakayım. Aa, hayır. Kale olamaz. Ben top. Ben top değilim lan. İlk böyle başlıyoruz. Çok kolaydı arkadaş. Benim nenem de nenem <gasps> nenem nenem bak. Bitti. Hop. Az önce ne çekmiştik? G N iki. Büyük baba. <laughs> Anana. Sen kim? Sen kime zıplatın? Ben seni zıplatırım. Ee. Arkadaşlar devamı gelsin mi yorumlara yazın. Çık lan. Hoş. Uy. Ah. Çok kolay oğlum. Oo, burada kale var. Ulan kaç kişi lan? Ben otuz. Biz kırk dört kişiyiz. Vay canına. Oradaki yıldızı unuttum lan. Det Allah. Bekle. Başka kilidi açıldı. Ee, adam olun işte lan. Arkadaşlar abone olun. Bir bildirim de atın. Senin. Şimdi arkadaşlar. Oh shit. Hop anam. He buradanmış. Oğlum biz de to- Arkadaşlar zorla çıkartmayın anasını satayım. Oğlum vursana lan. Gerizekalı. Sen nasıl topsun bu? Ben oğlum. Benden bu kadar. Nasıl attım lan onu? Hihi. Şimdi bunu böyle çek. Gel lan. üç dört kişi.
Başarı kazandım. Senin. Arkadaşlar beni... He? Oğlum bir top olduk diye her şeyi yapabiliyoruz. Benim de topum var. Ben neden gol atamıyorum o zaman anasını satayım. Aman o. Korkuyor. Aa oğlum. Kaçıncı seviyedeyiz ya? Beni arayın. Korktum oğlum. Bu kim lan? Hoş. Ha. Aç köpek. Sen kimsin lan? Abinin kız. Ah! Pardon arkadaş. Annen. Aa! Oğlum. Eh. Anca. Şimdi arkadaş. Hop. Kavga ettik. Ben. Ne başladı lan? Biz kimiz? Biz. Bizim mahalle ne olsun lan? C L yedi ailesi. Ronaldo. Biz Ronaldo ailesi. Neyse. Kelle. Aklıma bir şey. Kelle. Kelle Y C ailesi. Artık. Çıkan. Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Abone. Ama ben de onu dedem ha, dedem bu videoyu izliyor. Eller. Sonra eş bu ne lan? C. Oo. Burada da top olduk anasını. Oo. Lan görmeyin görmeyin lan. Tut, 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 tut.
Görmeyin. Pardon. Oo. Hoş köpek. Hop. Adam ol kardeş. Sen kimsin? Anan. Oh shit. Şimdi bunu da yaptık Liş. Hop. Arkadaşlar bu videoda bo- boksa kadar gidebiliriz mi? Anneni. Eh? Siktir et anasını. Sakinle, sakinle. Babamdan sakinle. Seni. Gel lan. Seni. Gel lan. He? Kadar. O ne lan? Pardon abi. Bok gibi başına geldi anasını satayım. Beni gönderme. Allah çaresizlik be. Dur. Sen ana. Sen anan ki. Seni. Bekle bunu ittiğime çalıştığım. Olma. Ama olsun. Bekle sen bir git. Gel kardeş seni böyle atıyoruz. Çimento. Oğlum hemen bitmesin lan villa. Ha? Şimdi ben hız... Şimdi ittir seni. Aferin lan. Beni çok sevdiniz. Şimdi arkadaşlar geri geldim. Hoş geldiniz. Cansınız. Can can. Ne canı? Bir can var. Biz hepimiz bir şey. Belki ben oradaki eşeği öldürebilir miyim? Tamam. Uy, hoş.
Hop. Hop. Lan. Oo. Aa! Oo. Oo. Arkadaşlar ekran. Arkadaşlar geri geldim. Çok güzel tıkladık. Aa, yine mi ya? Diye git dedim. Ha? Şimdi ben bunu iki dakika ne yapacağım? Bastım lan. Ben nasıl mal gibi git. Hop. Bakalım. Hop. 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 Tamam ama şimdi sakin. Sa Ay. Ah. Seni. Ah. Oh. Hayır. Top. Dur lan. Aa! Bak böyle it. Oh. Ee, ben burada o da olsun kardeş. O, onun düş bak kardeş sen bir Aa! Gidiyorum çeş. İki dakika ölebilir mi? Ben neden ölmeyeyim ki? Şimdi yapsın.
Dur. Senin kafanı sıç. Arkadaşlar bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.